Şu anda Beyza arkadaşımızla beraber L Park'ın parkuruna doğru ilerliyoruz. Evet, önümüzde sağdan ve soldan çıkan tali yollar var. Onlara dikkat ediyoruz. Ve yolu geçtikten sonra sinyalimizi sağa verdik. Evet, karşıdan baktığımız zaman bir sınav aracı orada L parkı yapmak üzere çalışıyor. Evet, biz duruşumuzu sağlıyoruz ve duruyoruz. Şimdi, evet, komisyon üyelerimiz diyor ki siz de kalkabilirsiniz diyor. İlk önce ne yapıyoruz? Sol sinyalimizi veriyoruz ve ilerleyelim. Evet, çok güzel. Evet, debriyajı bırakmıyoruz. Şimdi yolu yarıladıktan sonra, çünkü burada bir dönüş yolu var, sağ sinyalimizi verdik. Çok güzel ve içeriye giriyoruz. En baştaki dubayı biraz geçtikten sonra duruyoruz. Şimdi geri vitesini aldık ve sesi bulduk. Çok güzel. Şimdi buradaki en önemli olay, geriye gelirken dubaya dikiz aynasından değil, kapı camından arkaya bakarak dubamızı yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi az bir debriyajımızı açtık. Evet, çok güzel debriyajımızla, evet, idare ederek ikinci dubayı camımızın köşesine getirdik. Şimdi tam sağ yaparak hafif gaz, hafif debriyajımızı açarak, çünkü bunu neden yapıyoruz? Arkaya doğru bayağı bir rampa çıkışı var. Evet, arabanın arkasının dubayı geçtiğini gördüğümüz anda sol dikiz aynasına dönüyoruz ve en sondaki dubayı yolla paralel yapıyoruz ve duruyoruz. Çok güzel. 1,5 tur yaptıktan sonra lastiklerimizi düzledik ve durduğumuz yerin arkasındaki dubayı omuz hizasına getiriyoruz. Ve duruyoruz. Şu anda bizim L parkımız bitti. Komisyon üyelerine diyoruz ki bizim parkımız bitti. Onlar da diyor ki hazırsan kalkalım. Şimdi sağ sinyalimizi verdik. Peki burada neden sağ sinyal değil de sol değil de sağ veriyoruz? Çünkü çok yola yakın olduğumuz için buradan kalkışımız sağ sinyalli. Evet, köşedeki dubayı arabanın ortasına getiriyoruz. Çok güzel.
Şimdi burada duruyoruz. Şimdi arkadaşlar size burada L Park'taki haklarınızı anlatacağım. Gerçi buradan şimdi Beyza arkadaşımız çok rahat çıkabilir ama biz bilerek hakları göstermek için birazcık L Park'ımızın çıkışını bozacağız diyelim. Şimdi gelirken L Park'ta hakkınız yok. Yani daha doğrusu geriye vitesi attınız. Bu aynı dubalarda da böyle, dörtlü dubalarda. Oldu ki dubalardan birini fazla kaçırdınız. Ben öne alabilir miyim diye kesinlikle hocalara bir ifadede bulunmayın. Otomatikman yani bu kalma sebebiniz diyebilirim. O şekilde denemeyi yapacaksınız. Ama L parkınız olur ama olmaz. Fakat çıkışta mutlaka haklarınızı kullanın. Şimdi Beyza'cığım freni bırak. Diyelim ki aracımız bayağı bir öne gitsin. Durduk. Şimdi biz buradan çıkabilir miyiz? Çıkamayız. Hemen vitesimizi geri vitesine alıyoruz. Bu sizin hakkınızdır. Ve evet, öne meyilli olduğu için debriyajımızı açalım. Hafif gaz temasıyla aracımızı geriye alalım. Aldık. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Öne alın, olmadı, arkaya alın. Bu hak sizindir. Şimdi <clears throat> aracını bire al. Oldu ki direksiyonu heyecandan az kırdınız. Biraz kıralım. Ve öndeki dubaya doğru yanaştınız. Evet, şu şekil. Evet, şimdi buraya vurursunuz. Çünkü tam arabamızın önünde. Hemen aracımızı geriye alıyoruz. Hangi manevrayla çıkıyorduk burayı? Sağ. Tam sol yaparak, evet, debriyajımızı açalım. Çünkü öne kayabilir aracın. Hafif gaz vererek aracımızı geriye alıyoruz. Ve her iki taraftan az daha alalım ve duruyoruz. Şimdi aracını biri alıyorsun. Tekrar sinyalini veriyorsun. Tam kırıyoruz sağ ve çıkışımızı yaparken sağ ve sol dış dikiz aynalarımızı lütfen evet bakıyoruz. Çok güzel ve duruyoruz. Ve burada komisyon üyeleri arabaya bindikten, üyesi bindikten sonra sinyalimiz olan solu veriyoruz.
Ve arkamıza bakıyoruz. Zaten bu birinci kural. Kesinlikle arkadaşlar arkanıza bakmadan yoldan çıkmayın. 2. Kesinlikle gözlerinizi, hani ben bazı adaylar diyor ki ben gördüm. Hayır. Kafa hareketi yapacaksınız arkadaşlar. Yani başınızı çevirerek yandaki oturan komisyon üyesi senin oraya baktığını görmesi lazım. Bazı arkadaşlar gözleriyle bakmaya çalışıyorlar ve kafa hareketi yapmıyorlar. Bu durumda sınavınız sonlanabiliyor. Çünkü diyor ki arkaya bakmadım. İtiraz hakkınız yok arkadaşlar. Mutlaka hafif kafanızı sola doğru çevirerek yolu izleyin. Ondan sonra çıkış yapın. Ve siz haklı olun. Ve çıkıyoruz.